Arkadaşlar, Doruk ve abisi babasına karşı hava hokeyiyle yarış yapacak. Bakalım kim kazanacak?
Başlayalım.
Merak ediyorum ben, kim kazanacak? Aa, hadi bakalım Doruk, at bakalım.
At.
Biraz daha hızlı atman lazım.
Bak Doruk yazıyor burada.
Hadi Doruk.
Hadi.
Daha hızlı. Hadi bakalım Doruk.
Doruk geliyor.
Kim kazanacak?
Geliyor, geliyor.
Geliyor mu?
Yakala yakala. Elinle değil, bununla iteceksin.
Hadi Doruk.
Bununla iteceksin.
Elinle değil, onunla hadi.
Hadi.
Hadi bakalım. Biraz daha hızlı atman lazım. Aa, bakalım kim kazanacak Doruk?
Hadi Doruk.
Sen mi kazanacaksın? Evet.
Hadi Doruk vur babaya. Babaya atacaksın bak böyle.
Hadi bakalım. At bakalım.
Aferin.
Hadi bakalım Doruk, hadi. Ay evet.
Oley.
Oh. <laughs> Hadi Doruk.
Gel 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 gel.
Hadi Doruk. Hadi Doruk, gelmedi yanına bu taş. Aa, Doruk kazandı sanırım. <laughs> Doruk ne oldu? Ne oldu?
Görünmedi.
Açıldı, kapağı açıldı. Hadi Doruk.
Aha.
Olmadı, hadi tekrar. Hızlı.
<laughs> Doruk.
Yanına gelmiyor mu bu? Hadi Doruk.
İşte yakaladım.
Hadi Doruk. Hadi bakalım.
Hadi vur bak. Oley. Doruk babayı yeneceğiz.
Baba mı yendi? Kim yendi?
Biz bir puan Doruk baba sıfır.
Sen mi yendin?
Doruk baba bir oldu.
Abo, baba bir oldu.
Bak şimdi ben atacağım bana.
<laughs> Evet, bir bir skor, bir bir bakın. Evet. Hadi Doruk. Bir bir.
Hadi Doruk vur vur vur. Aferin. Tut bak bizim kalemiz burası.
<laughs> Hadi Doruk.
Gol atmasın baba gördün.
İzin verme. Hadi kurtarın. Doruk.
Tamam sana geldi bak.
Hadi Doruk atacak.
Sana pas attım bak.
Şimdi Doruk atacak.
Aferin. Hadi.
Hadi Doruk.
Hadi.
Kim kazanacak bakalım? Aa, baba iki oldu bak. Bir, iki. Evet Doruk sen bir oldun, baba iki.
Aha geliyor. Doruk biz ikimiz takımız, baba bizim karşımızda. Bak şimdi yeneceğiz.
Hadi Efe ile Doruk mu kazanacak? Aa evet. <laughs>
Ben kazandım.
Sen mi kazandın?
Hadi Doruk son on saniye.
Hadi. Hadi devam et Doruk.
Hadi Doruk at bakalım.
Devam et Doruk.
Hadi. Hadi Doruk at.
Hadi bakalım.
At at.
Bir, iki. Bir, iki. Aa bitti. Kim kazandı?
Kim kazandı bakalım? Baba kazandı.
Kim kazandı?
Baba bitti.
Son bir kere at Doruk. At bakalım Doruk. Son bir kere.
At bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi de Doruk ve abisi tekrar bir yarış yapacaklar.
Ben bir daha, ben bir oldum.
Bakalım kim kim kazanacak.
Hadi.
Evet, şimdi sıfır sıfır. Hadi Doruk.
Doruk ben bir daha attım.
Doruk ne oldu? Nereye gitti taşın? Hadi bakalım. Hadi Doruk bakalım abiyi yenecek misin? Yenemiyor musun? <laughs> Hadi bakalım.
Aa Doruk bana girdi. Bu sefer şimdi iki bir oldu.
Hadi Doruk. Hadi bakalım.
Masayı çek istersen biraz geriden.
Hadi Doruk.
Aa! Ne diyordu diye.
Atamadın mı? Doruk'un yanına gelmiyor bu. Doruk yetişemiyor buna.
Aa! Geçemezsin. Bunun havası azmış Doruk bak.
Geçemedin. Evet, yo havası var.
Geçemezsin işte.
Hadi Doruk.
Hadi Doruk gol at bana.
Hadi. Hadi Doruk, hiç atamadın daha hiçbir şey.
Hadi.
Nereye gitti bu taş?
Aa!
Evet, Doruk ilk defa oynuyor, daha abisi öğrenecek.
Aa Doruk girdi bak.
Doruk mu? Ha, ama yine değişmedi orası.
Bu çalışmıyor.
Çalışmıyor mu? Ha, tamam, Doruk bir kere attı ama.
Doruk bir, ben iki oldum şimdi. Hadi Doruk bak ben.
Hadi Doruk, bak orada abilerle ablalar da oynuyor. Evet.
Gördün mü?
Evet, evet. Bakalım onlar da yarış yapıyor sizin gibi. Doruk, hadi.
Hadi Doruk geliyor.
Atamıyorsun.
Aa bana geldi.
Hadi kapanacak artık. Hadi, hadi. Hadi. Hadi Doruk.
Gidiyor ya.
Hadi, hadi oyunumuz bitmek üzere.
Hadi kapat.
Aa, evet, abimi kazandı.
Kazandım.
Hadi Doruk.
At, at onu da, at onu da.
Ay. Ama eline çarptı. Abisi dikkat et bir daha. Elini koyma buraya, tamam mı? Elin burada kalsın. Evet, oradan çıkar. Elini koyma oraya Doruk.
Hadi.
Evet, hızlı atma abisi.
Doruk bana geliyor.
Aa!
Doruk sen üç oldun, ben iki, sen kazandın.
<laughs> Doruk sen kazanıyorsun. Aa, abi de bir kere daha attı. Evet.
Hadi bakalım.
Hadi Doruk.
Yapacağım bak.
Evet, hadi dene bak, hadi sen at bakalım. Yavaş attın.
Aa bitti.
Evet, havamız bitti. Hava okeyi kapandı. Evet, bu yarışı kim kazandı Doruk? Berabere mi bitti?
Sıra.